Var. Sokak.
Hiçbir yasak yok benim gibi birine. Ben girerim.
Sokaklar sessiz sakin.
Ben girerim.
Ne hissediyorsun?
<laughs> Çok güzeldi ama.
Burada e, caddeye girerken bir sıkıntı yaşadın mı?
Çok yaşadım. Ana avrat düz gittim.
Ne dediler mesela? Estağfurullah.
Sonra polis dedi ki nereden girebiliyorsan gir, bir şey demiyoruz.
Yapmasa. Evet.
Sizin dedim müdürünüze nokta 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 dedim.
Demezsin. Demezsin.
Vallahi dedim.
Ama demezsen yapmasın öyle şeyler. O zaman heh.
Şerefsizim söyledim, ne yapayım? Oradan sokmadı, buradan sokmadı, oradan sokmadı, buradan sokmadı. Ben de bir delik buldum, çıktım kardeş.
Bir delik derken
Evet, delikten, fare deliğinden girdim.
<laughs> İyi günler.
Görüşürüz canım, iyi günler.
İyi günler. İyi günler. İyi bakın.
Bayramınız mübarek olsun. Hoş benim bayramım değil ama.
Ba Aa, senin değil. Sen işçi değilsin ki, sen patronsun. Evet sayın seyirciler, evet sayın seyirciler, şu anda İstiklal Caddesi'ndeyiz. İstiklal Caddesi muhteşem bir gün, muhteşem bir gün. İstiklal Caddesi ee, sadece güneş, sessiz, sakin. Sadece sevgili polislerimiz, sevgili polislerimiz ve cadde muhteşem. Bugün İstiklal Caddesi tam gezilecek, tam görülecek, tam eğlenecek bir gün. Umarım her şey gönlünüzce olur. Her şey gönlünüzce olur. Dikkat edin kendinize. Bugün felekten bir gün çalın. İstiklal Caddesi'nde gezin, eğlenin. Coşun İstiklal Caddesi'nde.